Evet, birkaç gündür internette dünyanın çeşitli ülkelerinde, İspanya'da, Amerika'da, Almanya'da, Hollanda'da, sokaklarda, yani camilerde okunuyor ama sokaklarda duyuluyor, dışarıya ses veriliyor ezanların sesi diye. Seviniyoruz. Bazı kiliselerde okunuyor, seviniyoruz. Kiliselerde Kur'an okunuyor, seviniyoruz. Güzel bir duygu, elhamdülillah. Rabbimize hamdolsun. Ama bu ne senin çalışmanla, ne senin benim İslam'ı anlatmamla oldu. Yine Rabbimizin gönderdiği bir virüs nedeniyle oldu. Nasıl ki Mekke'yi bir ebabil kuşlarıyla kurtardıysa, İslam dinini de Allah Teala bir virüsle tekrar ne güzel bir din olduğunu, yaşanılacak tek din olduğunu bütün dünyaya göstermek için bir virüsü gönderdi. Bunu böyle kabul etmemiz lazım. Şimdi camilerin kapanılması bu görüştür. Yani herkes buna e, itimat etmeyebilir. Bu görüştür. Biz hak etmediğimiz için Allah Teala bunu bizden aldı. Neden hak etmedik? Dediğim gibi bu bir görüştür. Camilerde saflar beş kişiden ibaret oluyor. Günlük vakit namazları beş kişiden ibaret oluyor. Sabah namazları iki üç kişiyle oluyor. Yatsı namazları al öylesine. Ama beş milyonluk, üç milyonluk, iki milyon euroluk camiler yapıyoruz. Yapmayalım mı? Yapalım. İhtiyaç var mı? Var. Bu kadara belki yoktur ama ihtiyacımız var. Gelecek nesillerimize bu camileri, bu ezanları, bu Kur'anları emanet etmek istiyorsak, milyon dolarlık, milyon euroluk yatırım yapacağımıza gelecek nesillerimize yatırım yapalım. Onlar öyle de böyle de cami açarlar. Aynı yıllar önce açıldığı gibi. Camiyi her zaman açarlar. Camiyi açacak nesiller yetiştirmemiz lazım. Ezanları her daim okuyacak nesiller yetiştirmemiz lazım. Bu çok önemli. Ama biz tam tersinden başlıyoruz. Binalara çok önem verdik. İnsanlık kalmadı. İnsanlık kalmadı derken İslamiyet'i yaşayan insanlık kalmadı. Camiler o yüzden şimdi elimizden gitti. Çünkü camilerde şöyle bir baktığımızda bütün her şeyimizi kermese bağlamışız. Bir sanki firma gibi, iş sektörü gibi kermesten başka bir şey düşüncesi olmayan bir yönetim yönetmeye çalışıyor camileri. Ve bu da insanlığa faydası olmuyor. Olmayınca da Allah Teala da bunu bizim elimizden aldı. Ha verir vermez veya daha farklı başka bir şey yapar, onu bilemeyiz. Allah'ın takdiridir. Ama şunu bilelim ki bir daha alırsa, eğer vermeyebilir de bir daha da alırsa da vermez. Neden? Uyanmamız lazım. Bu virüsten bir ders çıkartmamız lazım.
Ama çıkartmıyoruz. Ne yapıyoruz? Sadece bakıyoruz şimdilik. Evimize eşyalar yığmaya başladık. Sanki koronavirüsten önce ölüm yoktu. Azrail aleyhisselam yoktu. Şimdi sadece virüsten öleceğiz diye korkuyoruz. Ama erinde de gecinde de bir gün öleceğiz. Bu bir kesin haktır. Bizim bir an önce uyanıp dinimizi yaşamak zorundayız. Anlatmak zorundayız. Kendimize gelip geçmişimize tövbe etmek zorundayız. Yoksa bu gidişatımız, çevre olarak söylüyorum, tanıdığımız çevreler olarak söylüyorum, bu gidişatımız gidişat değil. Camiler elimizden alındığı gibi her şeyimiz de elimizden alınabilir. O yüzden bir an önce kendimize gelmemiz lazım. Ve dediğim gibi bu dışarıdaki insanlar tam aslında zamanı bütün dinlere şimdi kurtuluş aradıkları için, yol aradıkları için, çıkış yolu aradıkları için bütün dinlere şimdi kapılarını açtılar. Tam zamanı insanların çıkıp Alman Almanya'da anlatılacaksa Almancası Almanca bilenler çıkıp anlatması lazım İslam dininin güzelliklerini. Ee, İspanya'da anlatılacaksa İspanyolca bilenler anlatması lazım. Böyle böyle değişik ülkelerdekiler herkes anlatması lazım. Tam zamanı. Niye zamanı? Allah Teala Allah Teala'ya hamdolsun ki bize bir yol açtı. Bize gösterdi İslam dininin ne kadar, bize derken yani bütün dünyaya gösterdi. Ne kadar yaşanılacak nizamlı bir din olduğunu. Şimdi o yüzden kiliselerde şurada burada kurtuluş çıkış yolu aradıkları için ezanlar okunuyor, Kur'anlar okunuyor. O yüzden tam bir fırsatı dediğim gibi elimizden geldiği kadar internet aleminde olabilir, normal